Oğlakları yorumlayalım. Öncelikle yine bir hatırlatalım. Bu hafta gerçekten önemli bir hafta 10 Kasım'a kadar. Neden? Yarın Mars Yay burcuna geçiyor. Yarın Mars'ın Yay burcuna geçmesiyle birlikte Merkür'le Uranüs karşıtlığı kesinleşiyor. O yüzden çok önemli bir gezegen karşıtlığı var yarın diyebiliriz. 5 Kasım Çarşamba günü Boğa burcunda dolunay var. 7 Kasım Cuma günü kendi gününde Venüs Akrep burcuna geçecek. 9 Kasım Pazar günü de Merkür retro hareketine başlayacak. Evet, bu hatırlatmadan sonra yükselen yengeçle ilgili etkilerine bakalım. Yükselen yengeçler Mars'ın Yay burcuna geçişini 6. evlerinde deneyimliyorlar. Merkür'le birlikte Uranüs'e tam karşıtlığı 6-12 aksında gerçekleşecek. Demek ki bilinçaltındaki bazı konuları tetiklenebilir. Psikolojik dünyalarında bir takım yenilenmeler, bir takım farkındalıklar, ani uyanışlar yaşayabilirler ki keza yükselen yengeçlerin günlük rutinleri çok yoğun bir döneme giriyor. Zihinleri çok aktif olacak. Belki kariyerleriyle ilgili, çalışma hayatlarıyla alakalı çok yoğun bir döneme girecekler. Koşuşturmacalı günler onları bekliyor. Merkür'ün retroya geçmesi onların bazı sağlık problemleriyle alakalı güncellemeler yapmalarını, tekrar bir kontrolden geçmelerini gerektirebilir. Böyle bir şeye ihtiyaç duyabilirler. Ama günlük rutinleri çok yoğun olacağından özellikle de ruhsal anlamda bilinçaltında tam bir uyanış, bir farkındalık yaşayacaklarını söyleyebiliriz. Peki Dolunay hangi evlerinde gerçekleşiyor? Yükselen yengeçlerin 11. evlerinde gerçekleşiyor. Sosyal hayatlarında, arkadaş çevrelerinde göremedikleri şeyi görmeye başlayabilirler. Belki bazı arkadaşlarıyla ilgili fikirleri değişebilir, düşünceleri değişebilir. Arkadaş çevrelerinde değişiklikler yapmak isteyebilirler. Bir takım gerçeklere, farkındalıklara sosyal hayatlarında da uyanabilir yükselen yengeçler. Peki Venüs hangi evlerinde Akrep Burcu'na geçiyor? 5. evlerinde. Demek ki Hayattan keyif aldıkları, lezzet aldıkları, yetenekleriyle ilgili, hobileriyle ilgili güzel bir sürece giriyorlar. Hem keyifle zaman geçirecekler, daha fazla eğlenceli, daha fazla hobilerine yönelik, daha fazla yetenek ve yaratıcılıklarına yönelik bir süreç yaşayacaklar diyebiliriz. Bununla alakalı da gereken motivasyonu da kendilerine, kendi kendilerine verecekler yükselen yengeçler. Peki yükselen oğlaklarda durum nasıl? Yükselen oğlaklarında 5. evlerinde gerçekleşiyor dolunay, boğa dolunayı. Çocukları olan yükselen oğlaklar çocuklarıyla ilgili bir takım maddi arayışlar içerisinde olabilirler. Bir takım maddi ihtiyaçlar olabilir çocuklarıyla ilgili. Eğer çocukları yoksa yükselen oğlakların belki çocuk sahibi olmakla ilgili bir takım maddi ihtiyaçları olabilir, masrafları olabilir. Çocuklarıyla ilgili masraf yapmak durumunda olabilir yükselen oğlaklar. Mars onların hangi evlerine geçiyor yaya? Yükselen oğlakların arka evlerine. Evet, yükselen oğlaklar her şeyi kendi içlerinde yaşayacakları bir döneme adım atıyorlar diyebiliriz. Belki bilinç altında attıkları şey onları sinirsel, psikolojik olarak <clears throat> rahatsız edecek olabilir. Unutkanlıklara, dalgınlıklara, eskiye takılmaya, eskide takılı kalmaya dikkat etmelerini öneririm. Merkür Retrosu onları bu alanda etkileyecek olabilir. Sonrasında yükselen oğlakların Venüs Akrep'e 11. evlerinde geçecek. Bu da demektir ki sosyal hayatlarında güzel arkadaşlıklar içinde bulunacaklar. Gelecekle ilgili planları, hayalleri noktasında daha bir kendilerini motive etmelerini sağlayacak sebepler olabilir. Somut olaylar yaşayabilirler ama her halükarda sosyalleşecekleri, arkadaş çevrelerinde mutlu olacakları bir sürece giriyorlar. Sadece içe atmaya ve bilinçaltını tetikleyecek konulara karşı mesafeli olmaya dikkat etsin yükselen oğlaklar diyoruz.